Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Biden'ın Putin teklifine Rusya'dan yanıt, biz de hazırız ama Ukrayna'dan çıkmayacağız. Değerli izleyenler, ABD Başkanı Joe Biden, Rusya-Ukrayna savaşının mantıklı bir şekilde sona ermesinin tek yolunun Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'dan çekilmesi olduğunu belirterek, eğer Putin gerçekten bu savaşı bitirmenin bir yolunu bulmaya karar verirse onunla konuşmaya hazırım demişti. Biden'ın bu açıklamasına Rusya'dan yanıt geldi. Kremlin'den yapılan açıklamada Putin de Biden'a müzakereye açık olduğunu ancak Rus ordusunun Ukrayna'dan çıkmayacağını bildirdi. ABD Başkanı Joe Biden, Rusya-Ukrayna savaşının mantıklı bir şekilde sona ermesinin tek yolunun Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'dan çekilmesi olduğunu belirterek, eğer Putin gerçekten bu savaşı bitirmenin bir yolunu bulmaya karar verirse onunla konuşmaya hazırım demişti. Biden'ın bu açıklamasına Rusya'dan yanıt geldi. Kremlin'den yapılan açıklamada Putin de Biden'a müzakereye açık olduğunu ancak Rus ordusunun Ukrayna'dan çıkmayacağını bildirdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.